Bütünün kesrinin kesrini bulma. 1. Kesirler çarpılır. Bütün kesirlerin çarpımı ile çarpılır. 2. Kesirler çarpılır. Bütün kesrin paydasına bölünür. Bölüm kesrin payı ile çarpılır. Şimdi örnek 1'i yapalım. Bir marketteki 1200 kilogram pirincin 3 bölü 4'ünün 7 bölü 9'u cumartesi günü ve kalanı ise pazar günü satılıyor. Bu market cumartesi günü kaç kilogram pirinç satmıştır? Şimdi ne yapıyoruz? Önce birinci maddeyi uyguluyorum. Kesirler çarpılır. Kesirleri çarpalım. 3 bölü 4 çarpı 7 bölü 9. 3 kere 7 21, 4 kere 9 36. 3 ile sadeleştireceğim bunu. 7 bölü 12. Kesirler çarpılır dedik. Şimdi bütün kesirlerin çarpımı ile çarpılır. 1200 bütün. Kesirlerin çarpımı 7 bölü 12. 1200'ü 12'ye bölersem 100. 100 ile 7'yi çarparsam 700 kilogram pirinç satılmıştır. Birinci madde bu. İkinci madde, kesirler çarpılır. 3 bölü 4 çarpı 7 bölü 9. 3 kere 7 21, 4 kere 9 36. Yine 3 ile sadeleştireceğim. 21 3'e böldüm 7, 36 3'e böldüm 12. Bütün kesrin paydasına bölünür. Bütün kesrin paydasına bölünür. Bütün kaç? 1200. Kaça böleceğim? Kesrin paydası 12. 12'ye bölüyorum. Bir defa var 12'ye. Çıkardım 0. 1, 2. 2 tane 0. 100. Bölüm kesrin payı ile çarpılır. 100 bölüm. Kesrin payı 7. 7 ile de 100'ü ne yapıyorum? Çarpıyorum. 700 kilogram. Şimdi örnek 3'e bakıyoruz. Bir çiftlikte üretilen 2400 ton etin 3 bölü 5'inin 7 bölü 12'si İstanbul'a satılıyor. Satılan et kaç tondur? Şimdi kesirler çarpılır. 3 bölü 5 çarpı 7 bölü 12. 3'e böldüm 4. 7 bölü 20. 2400 çarpı 7 bölü 20. 240'ı 2'ye bölersem 120. 120 ile 7'yi çarpıyorum. 840. 7 kere 2 14, 7 kere 1 7, 1 daha 8. 840.
Bunu şöyle de yapabiliriz. Üçünü bir arada çarparız. 2400 çarpı 3 bölü 5 çarpı 7 bölü 12. Böyle de yapabiliriz. O da eşittir diyoruz. Şimdi 2400'ü 12'ye bölersem burası 200 olur. 200'ü 5'e bölersem burası 40 olur. 40 çarpı 3 çarpı 7 21 yapar. O da eşittir. 4 kere 1 4, 4 kere 2 8. 0'ı da koyarsam 840 şeklinde ne yaparım? İşlemi yaparım. Yani üçünü birlikte de çarpabiliriz. Veya şöyle sırayla da yapabiliriz. 2400 çarpı 3 bölü 5. Şimdi 3 ile çarparsak 7200. Bunu 5'e böleceğim. Bir defa var. 7'den 5 çıkarsa 2. 22'de 4 defa var. 20. 20'de 4, 5, 5 defa, 4 defa var. 1440. 1440'ın 7 bölü 12'sini. 2400 ton etin 3 bölü 5'inin 3 bölü 5'i 1440. Bunun 7 bölü 12'sini. 12'ye bölersek burası 120 yapar. 120 ile de 7'yi çarparsam 840 yapar. Yani değişik şekilde bunları yapma imkanımız vardır. Şimdi sorumuzu şöyle yukarı doğru alalım. Evet, bir sorumuz görünüyor. Onu yapalım. 4, örnek 4. Bir tarlada üretilen 720 ton şeker pancarının 5 bölü 12'sinin 3 bölü 4'ü şeker fabrikasına satılıyor. Kalan şeker pancarı kaç tondur? Önce 5 bölü 12 çarpı 3 bölü 4. 3 ile 12'yi sadeleştirirsem burası 4 olur. 12'yi 3'e bölersem 4. 5 bölü, bunun payı 1 olur bura. 5 kere 1 5, 4 kere 4 16. 5 bölü 12 çarpı 3 bölü 4. 12'yi 3'e böldüm 4. 4 kere 4 16. Evet. 720 ton çarpı 5 bölü 16. O da eşittir 720'yi 16'ya bölelim bakalım. 4 kere var 64. 12'den 4 çıkarsa 8, 0, 80'de 16, 5 defa var. 80 yapar bu da. 45. 16'ya bölersem burası 45. 45 ile 5'i çarpacağım. 5 kere 5 25, 5 kere 4 20, 22, 225. Kalan şeker kaç tondur diyor. 720 tondan 225 tonu çıkaracağım. 10'dan 5 çıkarsa 5, 11'den 2 çıkarsa 9, 6'dan 2 çıkarsa 4, 495 ton kalan şeker. Örnek 5. Ahmet Bey cebindeki 280 Türk lirasının 5 bölü 14'ünün 3 bölü 4'ünü oğlu Çağrı'ya ve geriye kalanını da kızı Ayşe'ye veriyor. Çağrı'ya verilen para kaç Türk lirasıdır diyor. Evet. 5 bölü 14 çarpı 3 bölü 4. O da eşittir 15 bölü 56. 4 kere 4 16. 4 kere 4 5 56. 280 çarpı 15 bölü 56. 280'i 56'ya bölersek 5 defa versek 5 6 30. 25 28. Evet. Burası 5. 5 ile 15'i çarparsam 75 TL. Şimdi kime veriyor bunu? Oğlu Çağrı'ya veriyor 75 TL'yi. 280'den de 75'i çıkarırsam 10'dan 5 çıkarsa 5, 0, 205 TL. Çağrı'ya. Evet, 205'i Ayşe'ye veriyor. 75'i Çağrı'ya veriyor. O zaman ne yapacağım? 75'i işaretleyeceğim. Örnek 2. Bir petroldeki 3600 litre motorinin, mazotun yani 8 bölü 9'unun 4 bölü 5'i kamyoncu Ali Bey'e ve kalanı da çiftçi Ahmet Bey'e satılıyor. Bu petrolde kamyoncu Ali Bey'e satılan motorin kaç litredir diye sorulmuş. Şimdi 8 bölü 9 çarpı 4 bölü 5 eşittir 32 bölü 45 yapar bu. 3600 çarpı 32 bölü 45 Sadeleştirme. 9'a bölersem burası 5. 9'a bölersem burası 400 olur. 5'e bölersem 400'ü burası 80 olur. 32 ile 80'i çarpacağım. 8, 2, 16, 8, 3, 24, 25, 2560. 2560 kime verilmiş? Kamyoncu Ali Bey'e verilmiş. Zaten onu istiyor. Kalanı çiftçi Ahmet Bey'e veriliyor ki istenen o değil. İstenen kamyoncu Ali Bey'e verilendir. O da 2560 litre. <clears throat> Örnek 6'ya bakıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı 3200 derginin 7 bölü 8'inin 6 bölü 7'si bir köy okuluna gönderiliyor. Bu köy okuluna gönderen dergi sayısı kaçtır? Şimdi 7 bölü 8 çarpı 6 bölü 7. 7'ler gider. 6 bölü 8. Hatta bunları da sadeleştiririz 2 ile. 3 bölü 4. 3200 çarpı 3 bölü 4. 4'e bölersem 800. 800 ile de 3'ü çarparsam 2400 dergi köy okuluna gönderilmiştir.